Öz değerlendirmede kişi ne yapıyor arkadaşlar? Belli kriterlere göre kendini değerlendiriyor. Akranda arkadaşlarını değerlendiriyor. Öz değerlendirmelerin cümleleri nasıl olur? Öz değerlendirmenin cümleleri nasıl olur? Yaptım, ettim, ben, değil mi? Birinci tekil şahıs olur öz değerlendirme. Peki portfolyoyu biliyor muyuz? Ürün dosyasını. Çocuğun dönem boyunca yapmış olduğu bir dersteki ödevlerini bir dosyada biriktiriyoruz değil mi? Çocuğu takip ediyoruz. Süreç boyunca gelişimini takip ediyoruz. Peki dallanmış ağacı ÖYT'den biliyor muyuz sevgili arkadaşlarım? Biliyoruz. Bir soru soruyorduk değil mi? Tanımlayıcı dallanmış ağaç şöyle gidiyordu, hatırlayın. Doğru cevap verse de soru soruyorduk. Yanlış cevap verse de soru soruyor. Portfolyo öğrenci çeyizi diyebilir idik. Peki 9-12 kutu derse neydi? 9-12 kutu derse neydi? Şöyle 9-12 kutu vardı ya. Kutulardan cevapları seçersek ne oluyordu? O grid oluyordu değil mi? O grid. O grid. Peki rubrik neydi arkadaşlar? Rubrik. ÖSYM çok sever rubrik. Diğer adı ne? Dereceli puanlama anahtarı. Arkadaşlar rubriği çok sever ÖSYM. Onunla ilgili sorular da çözeceğiz. Dereceli puanlama anahtarı, anahtar. Neyin kaç puan olduğunu gösteren ölçütler takımı. Şunu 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 yapmak 5 puan. Şunu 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 yapmak 10 puan gibi neyin kaç puan olduğunu gösteren ölçütler takımına biz rubrik diyoruz. Hatta rubriği ikiye ayıracağız ileride. Rubriği ikiye ayıracağız ileride. Sevgili kardeşlerim. Analitik rubrik, holistik rubrik. Doğru mu? Hangisinde detay var? Analitikte mi, holistikte mi? Hangisinde böyle dı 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 dı? Analitik rubrikte daha detayı ölçeriz değil mi? Ama holistik, bütüncül rubrikte daha geneli, bütünü ölçeriz. Bunlarla ilgili sorular karşımıza gelecek. Performans değerlendirmeyi biraz önce konuştuk. Emek, çaba, gayret dedik. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Soru bizim için çok basit arkadaşlar. Öğrencilerin belli bir konudaki kendileriyle ilgili bilgi, beceri, tutum ve davranışlarını yorumlama. Kendisiyle ilgili. Zaten kendi dediği için cevabımız ne olmalı? Ya Adana ya Ceyhan olmalı. Peki araç gereç kullanma, deney yapma, proje hazırlama ve benzeri becerilerin puanlama kriterleri kullanılarak değerlendirilmesi süreci, süreç. Uçarsınız. Araç deseydi ne olurdu? Araç deseydi, değerlendirme aracını sorsaydı rubrik olurdu. Aracı sormuyor. Arkadaşlar aracı sormuyor. Çocuğun araç gereç kullanma, deney yapma, proje hazırlama gibi şuradaki puanlama kriterleri kullanılarak kısmı sizi rubriğe götürdü mü? Arkadaşlar şuradaki puanlama kriterlerini görünce rubrik yapan oldu mu? Olabilir. Ben bu soruyu yanlış yapana kızmam. Çünkü puanlama kriterlerini kullanarak deyince rubrikte dereceli puanlama anahtarı ya, rubrik yapasımız gelebilir. Ama puanlama kriterleri kullanarak değerlendirilmesi sürecine ne denir? Yani çocuğun çalışma sürecini soruyor.
Çocuğun çalışma sürecini soruyor. Değerlendirilme aracı deseydi, aracı sorsaydı ya da anahtarı sorsaydı rubrik yapardık. Süreci sorduğu için cevabımız ne olacak? Performans olacak. Çok tehlikeli bir soru arkadaşlar. Çok tehlikeli bir soru. Ama kız, üzülmeyin, soru tehlikeli. Ama sınavda dikkat edin. Araç mı diyor, anahtar mı diyor, süreç mi diyor. Süreç derse performans yapın. Ama anahtar ya da araç deseydi o zaman rubrik işaretleri. Okey. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlar?